Sosyetik kasap Nusret Gökçe satın aldığı lüks otelinde keyif yaptığı bir günü paylaştı. Tuz serpme hareketiyle adını dünyaya duyuran Nusret, küvette köpük banyosu yaptı, ardından balkonda serpme kahvaltı. O anlarını 30.7 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşan Nusret, banyodan çıkıp yatağına atladığı anda frikik verdi. Bornozuyla yatağa atladığı esnada cinsel organı görünen Nusret Gökçe'nin kısa sürede binlerce görüntülenme alan videosuna "Yatağa atlarken altında bir şey yok mu? İyi de frikik verdin. Her şeyin gözüküyor, kaldır bunu" ve "Terbiyesizliğin lüzumu yok" gibi yorumlar yapıldı. Takipçilerinin binlerce yorum yapıp uyardığı Nusret'in videosunu kaldırıp kaldırmayacağı ise merak konusu oldu.